Merhaba sevgili yaylar. İşiniz ve özel ilişkilerinizde duygulara dayanan hamleler yapmaktan kaçınmalı, mantıkla hareket etmelisiniz. Bu sayede gizli bir yardım da bulabilir ve işinizden aldığınız keyfi kat kat arttırabilirsiniz. Bugün yirmi Ocak iki bin on altı Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne değişken ve kararsız enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak. Bazı engel ve gecikmeler karamsarlık verebilir. Günlük işlerde acele hareket etmemeliyiz. Oğlak burcundaki retro Merkür, Koç burcundaki Uranüs'e kare açı yapacak. İletişim ve ulaşım alanlarında beklenmedik ani durumlar ve sorunlar oluşabilir. Planlarımızda ani değişiklikler olabileceği için esnek davranmalıyız. Özellikle akşam saatlerinde sürprizlerle karşılaşabiliriz. Güneş bugün Kova burcuna geçecek. Bir ay boyunca Güneş, sosyal, toplumsal ve bilimsel kavramları daha fazla aydınlatacak.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.